Süresi var demişti en son.
Başladı. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Allah.
Şu anda boss'a gitmekteyiz ama ama o boss'a zor gitmiştik demin.
Fazla güçlenmişiz.
Ama o boss bu zıplamamızı arttırıyormuş ya. Bu zıplamamızı arttırıyormuş ya anne. Bu zıplamamızı arttırıyormuş. Oradan daha yükseğe zıplıyoruz. Buradan var ya baksana onu geçiyoruz. Zıplamamızı arttırıyormuş o.
Ay.
Ya ne oluyor? Onu yapmıyoruz ki. Biz bu tar... Oo. Bak en tepede.
Şimdi şuraya çıkmamız gerekiyor.
Evet. Ama o, ama o boss'a zor gitmiştik demin arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmuyorsunuz.
Evet. <laughs> Düştük.
Hı.
<laughs>
Demin oraya zor gitmiştik. O yüzden yine düştük. Ama, ama yine çıkabiliriz. Bak şurası daha inet. Sen o taraftan çıkıyordun. Orası daha inip burası daha yukarı böyle. Daha zor burası.
Buradan çıkmıştım biraz önce. Bu şimdi elleriyle vuruyor ya, biraz daha dengesi değişti o yüzden.
Ya. O boss'a gitmen lazım. O boss'a gitmen lazım söylüyorum. Çünkü çok önemli bir şey. Tas tasmak için, tasımızı yapmak için çok önemli bir şeydir. Tas yapmak için önemli bir şey o boss. <laughs> Çok zor yaptın onu.
Evet, çok zorlandım.
Aa, oraya kadar nasıl çıkarım?
Hı.
Oraya kadar nasıl çıkalım diyorum. Baksana çok üstte. Nubi! Panda show! İş. <laughs> Ben olsam çıkarım buradan he. Ben yapsam. Yuppi işimi. <laughs> Oturdu. Zıplama tuşuna basıp. Ne oldu?
<laughs> Ne oldu anlamadım. <laughs> Evet.
Zıplama tuşuna basacaktın.
Geldik arkadaşlar, işte boss'un, büyük boss'un yanına geldik.
Ama bizden daha büyük olan bir boss.
<laughs> Evet.
Ne yapacağız şimdi? Ama dövüşmeyen boss. O yüzden o, biz onu yenebiliyoruz.
Evet.
Ama zor yani bu sefer değil mi?
Evet, gördüğünüz gibi on kafa ve yirmi beş kas veriyor bize. En zor kısma geldik.
Ve iki bin doksan dokuz bin para veriyor. <laughs> <laughs> Bitti mi?
Bin para veriyor.
Çok fazla veriyor. Tamam.
Evet, otuz bin yapmamıza da az kaldı. yirmi yedi bindeyiz.
O
Evet, burada başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Sadece bu boss'u yenip burada para, kas ve kafa alıyoruz. <laughs>
ama burada iyi para ta baksana iyi ta o şeyden veriyor şundan. Tafadan iyi veriyor.
Evet, hepsini burada toparlıyoruz arkadaşlar. otuz bine tamamlayıp ondan sonra fabrikaya gideceğiz. Görüşmek üzere diğer videolarda.